Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Uruguay, son dönemde güçlü bir performans sergileyerek maça üstün başlayabilme olasılığına sahip. Taktik disiplin ve koordinasyonları genellikle düşündürücüdür. Öte yandan, Panama'nın da hücum hattındaki hızı ve akıcı oyun yapısı, Uruguay defansını zorlayabilir. Ancak, Panama'nın defansif zafiyetleri, Uruguay'ın gol bulma şansını artırıyor. Maçın fazlasıyla rekabetçi geçeceğini ve iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. Tahmin MS1 WIM, 1.5 üst oran 1.33.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.